Bir, Yıldırım Demirören Federasyon Başkanlığından istifa etti ve iki, A milli takımın başına Şenol Güneş getirildi. Beşiktaş'ın halen teknik direktörlüğünü yapan futbol adamı Şenol Güneş. Bu iki başlığı ele alacağız N T V Spor Müdürü Nebil Evren'le birlikte. Nebil, hoş geldin stüdyoya, teşekkür ederiz.
İyi yayınlar.
Ee, Demirören'in istifası etik olarak beklenmekteydi. Nitekim istifa mektubunda da var. Ne dersin? Hangi aşamadan sonra bu karar alındı? Ne, Demirören
Yani çok açık bir şekilde kendi de ifade ediyor Yıldırım Demirören. Şöyle söylüyor. yirmi altı Şubat iki bin on ikiden bu yana sürdürmekte olduğum Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığından iddia Mislikom'un Demirören Holding bünyesine katılımından ve sözleşmelerin devri yasal olarak tamamlandığından dolayı istifa ediyorum. Yani bir e, bahis ihalesine girmişti Demirören grubu, kazanmıştı ve bu ikisini hem Fede- Futbol Federasyonu Başkanlığı'nı hem de e, iddianın patronu olmayı olması etik olarak sizin de ifade ettiğiniz gibi doğru değildi. Bu beklenen bir karardı. Ha, bugün mü, dün mü, yarın mı, ne zaman olacak onu, onu bilmiyorduk ve bugün gerçekleşti.
diyor ki devir işlemi tamamlandı artık.
Evet, artık resmileşti. Ben de o yüzden görevi bırakıyorum diyor.
Ee, peki kim yürütecek başkan vekilliğini böyle bir?
Hüsnü, Hüsnü Güreli, şimdi zaten Haziran ayında Futbol Federasyonu'nda seçim vardı. Olağan seçim. Ee, burada Haziran ayına kadar Hüsnü Güreli bu görevi yürütecek. Nihat Özdemir de bir başkan vekili, bir başka başkan vekili bu görevi yürütecekler. Zaten önümüzde aşağı yukarı dört aylık bir e, zaman dilim var. Sezon bitecek ve yeni sezon başlamadan önce, daha doğrusu sezon biter bitmez bir seçim olacak ve Türkiye Futbol Federasyonu'nda yepyeni bir dönemle karşı karşıya kalacağız. Yeni bir dönem başlayacak.
Hı hı. Gelelim Şenol Güneş'in <laughs> milli takımın başına getirilmesine. Burada başka konular da var irdelenecek. Öncelikle bir genel olarak bu karar için e, ne diyorsun? Şenol Güneş, Türk A Milli Türk futbol takımını dünya üçüncüsü yapan bir isim.
Şimdi şuradan alalım isterseniz. E, Lucescu daha göreve gelirken aslında Şenol Güneş'in adı gündemdeydi. Ama o dönem özellikle Beşiktaş Şenol Güneş'le yollarını ayırmak istemiyordu. Çünkü Beşiktaş'ta Şenol Güneş çok başarılı bir dönem geçiriyordu. Ama Lucescu görevdeyken bile sürekli acaba Şenol Güneş gelir mi, ne zaman gelir, bu maçtan sonra mı gelir gibi bir beklenti içine girilmişti kamuoyunda. Nitekim ee, Mart ayında iki kritik maç var. Lucescu ile yollar ayrıldı. Lucescu ile bir başarıya yakalanıldığına kamuoyunda kimse inanmadı. Ve özellikle artık o süreçten sonra Şenol Güneş'in milli takım başına geçeceğine kesin gözüyle bakmaya başladık. Hatta dokuz Şubat günü Beşiktaş Bursaspor'la o gün maçı vardı. Yanılmıyorsam öğle saatlerindeydi. N T V ekranlarından biz Şenol Güneş'in sezon sonuna kadar hem Beşiktaş'ı hem milli takımı çalıştıracağını, Hem de devamında da Haziran ayından itibaren de milli takım çalıştıracağı bilgisini e, izleyicilerimizle paylaşmıştık. Şimdi bugün ne dedi federasyon? Haziran ayından itibaren dört yıllık bir sözleşme imzaladık dedi. Ama burada hala Mart ayıyla ilgili bir durum var. Şimdi milli takımın hala hazırda bir teknik direktörü yok. Ama Mart ayında da elemeler başlıyor ve iki kritik maç var. Ee, Arnavutluk'la ve Moldova'yla. Milli takım başında bir teknik adamın olması gerekiyor elbette. Şimdi e, bununla ilgili çalışmalar da bir yandan yürütülüyor. Ama kanaatimiz şudur ki Mart ayında da Şenol Hoca'yı biz Beşiktaş'tan ayrılmamış bir şekilde ama milli takımın başında göreceğiz.
Hı hı. Bu nasıl oluyor? Bunun bir yasal alt yapısı var mı? Yoksa e, bir jest olarak mı yapacak Şenol Güneş?
Jest olarak da yapabilir hem Beşiktaş Kulübü hem Şenol Güneş. Ama illa bir kanun arıyorsak, bir zorunluluk arıyorsak bu noktada e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun teknik adamlarla ilgili talimatnamesinde bir madde var. Türkiye Futbol Federasyonu belli bir süre için zorunlu gördüğü hallerde, mealen söylüyorum ben şu anda bu maddeyi okuyorum size, zorunlu gördüğü hallerde bir teknik adamı milli takım başına atar ve o teknik adamın da bu milli görevden kaçma şansı yoktur. Tabii ki burada bir zorlama olmayacaktır. Zaten uzun zaman devam eden bir ilişki var. Uzun zamandır Şenol Güneş'in milli takıma gelmesi konuşuluyor. Belki kamuoyunu rahatlatmak için, belki Beşiktaş taraftarını rahatlatmak için bu maddenin kullanıldığı e, söylenebilir hmm. yarın öbür gün. Ama böyle bir madde var ve isterse federasyon bunu kullanır.
Evet. Peki e, Şenol Güneş'in iki kritik e, maçta takımın başına geçeceğini söylemişti. Nedir o maçlar? Yani neden kritik daha doğrusu? Biri Moldova, diğeri
Ne? Şimdi resmi maçlar başlıyor Arnavutluk. Euro iki bin yirmi elemeleri başlıyor.
Arnavutluk.
iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası'na katılmak için bu eleme gruplarında ilk ikiye girmek gerekiyor. Rakiplerimizden ikisi de Arnavutluk'la Moldova, Fransa var, İzlanda var, başka ülkeler de var. Ee, ama netice itibariyle iyi bir başlangıç yapmak gerekiyor. Şimdi Fransa burada muhtemelen bizim çekişeceğimiz, e, iddialı olacağımız rakip olmayacak. Ama Arnavutluk son dönemde futbolu yükselişte. Euro iki bin on altıya bizim gibi onlar da katılmıştı iki bin on altı Avrupa Futbol Şampiyonası'na. E, ve bu tip gruplarda özellikle Arnavutluk ve Moldova gibi rakiplere karşı hani puan hesabı yaparken bunları galibiyet yazarsınız.
Evet.
Çok e, galip gelmeme ihtimalini göz önünde bulundurmazsınız. Ama şimdi biz bir deneyimli bir teknik adamla bu maçlara çıkmazsak ve burada alınacak bir kötü sonuçta biz daha başlamadan milli takım olarak Euro iki bin yirmi serüvenini noktalamış oluruz.
Geçiş dönemi.
O yüzden bu riski hiç kimsenin alacağını zannetmiyorum. Hatta ve hatta Şenol Güneş'in bile. Şimdi düşünsenize, Haziran'da göreve gelecek ama Mart ayında milli takım kendi idaresinde değil ve belki de başarısız sonuçlar almış. E o zaman aşağı yukarı bir buçuk iki yıllık bir eleme sürecini e, çok büyük bir olumsuzlukla başlamış olacak. O yüzden Şenol Hoca da mutlaka Mart ayında milli takım başında olmayı isteyecektir bence.
Evet. Tabii bir hazır takımla herhalde büyük olasılıkla git, gitmiş olacak Lucescu'nun oluşturduğu, ama bir de dünya üçüncülüğü e, var e, Şenol Güneş'in başında bulunduğu takımın. Bu, bu takım göz önüne alındığı, alındığında nasıl bir referans?
Şimdi şöyle, bu takım aslında yenilenen bir takım.
Evet.
Yani Lucescu'ya zaten Lucescu'dan istenen federasyon tarafından buydu. Bu takımı yenile, yaş ortalamasını düşür.
Hı.
Lucescu kısmen bunu başardı. Milli takımda daha önce görmeye çok aşina olmadığımız isimler oynamaya başladı ve aslında şöyle biraz da şanslı bir dönemdeyiz. Yani hep e, altyapıdan çok fazla futbolcu yetişmediğinden şikayet ettiğimizi e, ettiğimiz bir dönem. Bunu yıllardır söylüyoruz ama bir yandan da şunu düşünelim. Galatasaray altyapısından yetişen on sekiz yaşındaki Ozan Kabak şu anda Almanya Ligi'nde oynuyor. Trabzonspor altyapısından yetişen Abdülkadir Yusuf gibi genç yetenekler yavaş yavaş milli takımda oynamaya başladılar. Avrupa'nın gözde oyuncuları oldular. İtalya Ligi'nde Roma'da Cengiz Ünder var. Hakan Çalhanoğlu zaten Milan'da İtalya Ligi'nde oynuyordu. Ee, savunmada, kalede pek çok alternatifler yeni. Beşiktaş'ta Dorukhan Toköz diye daha önce hiçbirimizin gündeminde olmayan bir oyuncu bir anda ortaya çıktı. Yani şunu demek istiyorum. Bu yenilenen milli takımda e, umut olabilir. Şenol Hoca'nın da yetiştirici, daha doğrusu oyuncuların performansını, genç oyuncuların performansını arttıran bir özelliği olduğunu da biliyoruz. Bunu işte Selçuk'ta gördük, Burak Yılmaz'da gördük, Beşiktaş'taki pek çok oyuncuda gördük. Belki bu anlamda Şenol Hoca bu yenilenen, nispeten daha genç milli takımı belli bir seviyeye taşıyabilir. Bu bir görüş. Bir başka görüş de şunu söylüyor ama artık Şenol Hoca e, evet çok tecrübeli ama yaşı itibariyle e, gündemin dışında kalması gerekiyor diye bir görüş de var. Bunu savunanlar da var. Bu iki zıt görüş e, elbette tartışmaya devam edecek. Ama netice itibariyle şu kesin ki Şenol Güneş Haziran ayında milli takımın başında olacak ve çok çok büyük bir olasılıkla da Mart ayında da milli takımın iki maçında görev yapacak.
Peki Beşiktaş için e, ne konuşuluyor? Mayıs sonu demiştin stüdyoya gelmeden önce e, sezonun bitişini.
Evet.
E, yerine kim gelecek, ne gibi isimler var gündemde?
Şunu söyleyelim. Övünç Özdem'in az önce aktardığı bir haber. Beşiktaş As Başkanı Ahmet Kavalcı diyor ki Şenol Güneş sezon sonuna kadar Beşiktaş'ın başında. Zaten Beşiktaş yönetimi bu olayların hiçbir anında Şenol Güneş'i daha önce ayrılacak demedi. Biz Şenol Güneş'te çalışmak istemiyoruz demedi. Hep söyledikleri bu oldu. Şenol Hoca sezon sonuna kadar takımın başında olacak dendi hep.
Ve zaten biz de aksini söylemiyoruz. Evet, Şenol Hoca Beşiktaş'ın başında olacak ama Mart ayında da milli takım başında olacak. Tabii Beşiktaş'ta da bir arayış olacaktır. Ee, orada da yani üç dört aylık bir süreç var. Şimdi özellikle son Fenerbahçe beraberliğinden sonra Beşiktaş'ın şampiyonluk ihtimali hayli azaldı. Lider Medipol Başakşehir arasındaki puan farkı on bir oldu. Belki öyle bir sonuç olmasaydı, bu yarış sıcaklığını korusaydı belki Şenol Güneş'le ilgili federasyonun açıklamasını biz bugün öğrenmiyor olabilirdik.
Hı hı. Doğru.
Ee, böyle de bir gerçek var. Ama artık Beşiktaş'ta şampiyonluk yarışında çok fazla olduğuna inanmıyorlar. Haklı olarak artık on bir puanlık bir fark var ve on bir puan, on bir hafta kaldı. Bu noktada Beşiktaş'ta da arayışlar olacaktır. Şimdi tabii pek çok isim gündeme gelecek. İşte Sergen Yalçın'ın bir çıkışı var. Hem de Beşiktaş altyapısından yetişmiş, Beşiktaş'a önemli hizmetleri olmuş. Taraftar şu anda Sergen Yalçın isminde özellikle birleşmiş gibi görünüyor, mutabık gibi görünüyor. E, Medipol Başakşehir'de uzun yıllardır başarıyla çalışan Abdullah Avcı daha önce Beşiktaş'ın gündemine gelmişti yine Şenol Güneş'in ayrılma ihtimaline karşılık. Belki yine gündeme gelebilir, bilmiyoruz. Ee, bunun dışında da açıkçası hani bu iki aday dışında da şu anda çok somut birini masaya koyamıyorum. Belki de bir yabancı teknik adam da olabilir Beşiktaş adına.
Ee, pekala. Son e, bir e, soru, o da Futbol Federasyonu'nda Haziran'daki seçim. Ee, şimdiden başlar artık bunun kulisi ve çalışması.
Evet.
<laughs> Hangi isimler konuşulur?
Şimdiden bir isim telaffuz etmek çok kolay değil. Çünkü aslında bu yani seçimde yine Demirören'in aday olacağı ve başkanlığı devam ettireceği öngörülüyordu.
Öngörülüyordu.
Ama iddia ihalesi, Demirören grubunun bunu kazanmış olması, bu çok yakın geçmişte yaşandı bu. O yüzden şimdiden bir isim telaffuz etmek çok mümkün değil. Hali hazırdaki mevcut federasyondan da başkan vekilleri aday olabilirler. Belki daha önce görev yapmış e, tecrübeli, deneyimli yönetim kurulu adayları da aday olabilirler.
Futbol adamları.
Bakalım biraz bir, bir, bir on beş yirmi gün görmek lazım.
Ha, evet, hem kısa sürede çıkar ortaya.
Yavaş yavaş ortaya çıkar. Evet.
Çok teşekkürler Nebil Evren.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi yayınlar.